Doğal dengelerin bozulma ilgisiyle ilgili ayet-i kerime bakalım inşallah. Doğal dengelerden sonra bozulacak. Neden bozulacak? E, insanlar yaratılış amacının dışına çıkınca, mesela bir iş sahibi, işveren eleman alır. Her elemanda bir görevi vardır. O iş yapması gerekir. Elemanın yapması görevi ne olur? Tabii dışarı atar onu böylece bunu. Atar bunu da. Allah insanı neye yarattı acaba? Bu soruyu soralım kendimize. Yani insan kendini yaratmadığına göre, insanın yaşam elinde olmadığına göre, ki insan denen varlık şüpheden yönetemiyor insan. Yeri yaratan Mevlam Rabbimdir. Demek ki yaratılış ama dışına çıkılınca ne olacak? Yeryüzünde doğal denge bozulacak. Ayet-i Kerime Rum Suresi ayet kırk birde. Rahim. Zaharal fesadü fil berri vel bahri. Allah Teala buyuruyor. Karada, denizde. Fesat. Nedir fesat? Bir şeyin bozulması. Derler fesada gitmiş, ifsat olmuş. Mesela et bozulur. E, nikah bozulur mesela. Nikah fasid denir bana da. İşte karadaki verim gidecek. Karadaki hava bozulacak. Kirli hava olacak. Ve denizde de kirlenme olacak denizlerde. Tabi dolayısıyla da e, tatlı su da kıtlığı olacak. Yani ahir zamanın en büyük felaketi burada işte başlıyor aslında. Yani içme suyu kıtlığı başlayacak böyle. Tabi bu konu çok geniş de bizim için önemli olan bir de Fırat suyu vardı. Fırat suyu. Hadis-i Şerif Buhari'de var. Onu şimdi burada nakletmeyin burada. Onun üzerine çok büyük savaş olacak böyle. Yani içme suyu kıtlığı olacak. Yani petrol geri plana kalacak böyle. Araba çalışması mı? Yeter ki bir bardak su bulamaz insanlar. O duruma gelecek. O duruma insana gelecekler. Ama denizde kirlenecek muhtemelen. İçinde canlılık azalacak içinde. Doğal denge kaybolacak. Toprağın verimi gidecek. Hava kirlenecek. Ya havada mesela şimdi oksijen var, karbondioksit var biz ilgili olarak. Azot gıda ile ilgili olarak. Rabbim burada bir denge kurmuş Rabbim burada. Doğal denge. İnsanlar, hayvanlar oksijen alıp da karbondioksit havaya veriyorlar. Bu böyle devam ederse ne olur? Tabi oksijen azalır, karbondioksit çoğalır. Ama Rabbim denge yok burada. Bitkiler bak. Bitkiler. Bunlar ne yapıyor? Bunlar da birini alıp öbürünü veriyor muhtemelen bak.
Yani karbon alıyorlar bunlar, oksijen veriyorlar bunlar böylece. Hatta karbondioksit havada çoğalınca okyanuslar bunları emip alıyorlar böyle. Alıyorlar bunları da. Fakat zaman gelecek ki artık bu denge bozulacak ama. Denge bozulacak. Peki nasıl bozulacak bu denge acaba? Bunun sebebi var mı? Sebebi var. Bima kesebet eydin nasi bakın. İnsanların eliyle bu iş olacak. Allah Teala nimeti geri almaz kullarından. Allah'ın yarattığı doğa doğadır böyle. Yani denizler tertemizdir, akarsular pırıl pırıldır, yeraltı sular tertemizdir, hava tertemizdir, toprak bereketlidir, boldur. Allah bunu değiştirmez böylece. Nasıl olacak bu? Bima kesebet eydin nasi. İnsan eli yaptıkları ile bozacak bunları böyle. İşte kimyasal silahlar, artıklar, şunları, bunları günümüzde mesela biri de poşetler mesela, poşet meselesi. Eskiden bizim çocukluğumuzda herkesin bir zembili olurdu. Zembil derlerdi böyle. Hatta bir atasözü vardı. Zembil içindekini sembil derlerdi böyle. Yani konu komşu görmesinler. Kişi durumu iyidir, çarşıya pazara gitmiştir, güzel bir şey almıştır. Ama bir anda vardır ama. Onu görmesinler. Herkese bir zembil vardı böyle. Pazara giden, çarşıya giden zembile giderdi. Hasırdan örme, zembil, saplı zembil olurdu. Onu getirirlerdi. Tabi bunlar zamanla kalktı. Yerine file çıktı. File. File tabi daha felaketti file böyle. Daha felaketti. Balık ağları gibi bir şeydi. Her şeyi görünüyor böyle. Her şey görünüyor. E, görünmeyen bir zararı var mı? E, var tabi ya. Bir şu yetimler de var. Yetimler de var, fakir de var, garip de var. Kişi alıyor fileyle hemen getirirken e, kıpkırmızı elma, o güzel buzları, muzları, şunlara, bunları yiyecekleri, ona göre imreniyor kişi bunlara böyle. Onlar hakkı kalıyor bunda. Bir de göz değmesi kalıyor böyle. Göz değerse o da insana zarar verir böyle. Günümüzde bunlar da tabii battı, yerine çıktı foşet, foşet. Nedir foşet muhteremler? İşte doğayı kirleten en büyük felaket bu muhteremler böyle. Yani bence en büyük felaket poşetten kaynaklanıyor. Tüketim çok aşırı çünkü bunda. Yani her yerde böyle. Köy kasabasında bu tüketim, muazzam tüketim var. Kim ne alırsa alsın poşete konuyor. Atıyor bunlar tabii doğaya. Bunlar çürümüyor toprakta bunlar. Ancak güneşler, o da kimyasal madde dönüşüyorlar. Havayı kirletiyorlar bunlar da. Bakın Mevlam bize buyuruyor Kur'an-ı Kerim'inde. Buyuruyor. Ahir zamanda zaman gelecek, doğal denge bozulacak. Karada Yerin gücü gidecek. Ve hava kirli olacak, denize kirlenecektir bunda. Neyle olacak bunlar da? İnsanın elleriyle olacak bunlar da. Yine şişeler. Yani plastik şişeler, efendim gazoda şunlar bunlar plastik şişeler. Tabi geri almıyorlar bunlar da, almıyorlar bunlar da. Bunlar da ne oluyor? Doğa atılıyor bunlar, doğa atılıyor bunlar da. Tabi bu da aşırı tüketim bu da böyle. Aşırı tüketim bunlar da.